Arkadaşlar, eğer herhangi bir Apple cihaz kullanıyorsak bunlar iPhone veya iPad olabilir. Bu cihazlarla video veya fotoğraf çektiğimizde ve bunları bilgisayara attığımızda göreceğiz ki her bilgisayar bunu açmayacak. Çünkü bu fotoğraflar HEIC formatında kaydediliyor. HEIC nedir? Neden HEIC formatı kullanılır? Bu videoda bunu açıklamaya çalışacağım. İlk olarak HEIC, Apple'ın yüksek verimlilikli görüntü biçimidir. Biliyoruz ki normalde JPEG, JPG gibi resim formatları var veya MP4 gibi video formatlarımız var. Ama Apple daha verimli bir şekilde kullanabilmek için alanını, hafıza alanını HEIC denen bir yapı kendine oluşturmuş. Bu yüksek verimlilikli çalışıyor. JPEG ve JPG'ye göre daha verimli ve aynı kalitedeki dosyaları JPEG, JPG gibi uzantılı dosyaları dosyaların kapladığı alanında yarısı kadar alan kaplıyor arkadaşlar. Apple'ın yaptığı bir görüntü uzantısı dedik resim veya videolar için. Hangi formatlara HEIC olarak kaydederiz? Arkadaşlar, ilk olarak canlı resim, hareketli resim veya portre çekersek bu gibi resimleri HEIC olarak kaydeder. Aynı zamanda Apple tüm videolarını da HEIC formatında kaydedecektir. Arkadaşlar, Apple'ın ayarlar kısmından kameraya geldiğimizde içerisinde biçimler kısmı var. Biçimler kısmını görüyoruz ki arkadaşlar yüksek verimlilik ve en uyumlu modu var. Arkadaşlar, aşağıdaki açıklamayı okuduğumuzda dosya büyüklüğünü azaltmak için fotoğrafları ve videoları yüksek verimlilik HEIC ya da HEIF biçiminde çekin. Yani yüksek verimlilikli olarak çekersek arkadaşlar JPEG'in kapladığı alanın yarısı kadar bir alan kaplayacak diyor. Şöyle de bir açıklama ekliyor. En uyumlu her zaman JPEG biçimi kullanır. Yani aşağıdaki en uyumlu kısmını seçersek JPEG formatını kullanmış oluruz diyor. Ama 4K 60 kare bölü saniye veya 180 piksel 240 kare bölü saniye çekmek istersek videolarımızı, bunun için de arkadaşlar yüksek verimlilik kullanmak zorundayız. Aynı zamanda diğer ayarları da yine kamera ayarları kısmından yapabiliriz. Burada HEIC nedir? Kısaca bunu anlatmak istedim.